Of, bu ne böyle ya? Fakirlikten ağzım kokuyor ya. Uyanın şuradan. Kalkın.
Ya fakir bir sus ya. Bir uyku uyutmadın ya.
Ya fakir sus artık ya. Bıktım fakirlikten, bıktım ya. Bu nasıl fakirlik oğlum ya?
Çok acıktım.
Ben de acıktım da sabahın köründe niye uyandırıyorsun? Açlıktan uykum da gelmiyor biliyor musun?
Yemek. Aa, iki elma var. Ben alayım onu bari.
Hayır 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 hayır. Lan patatesimiz kaldı 2 tane. Ne yapacağız akşama kadar?
Onları da ben yiyeyim o zaman.
Patatesimi ver. Korkunç çıkartın hepinizi bıçaklarımı.
Sakar, fakir, sen şuna bir tane yemek ver de bu vallahi açlıktan bizi öldürecek gibi duruyor.
Heh.
Sen bir sakinleş. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canım ailem. Sonunda arkadaşlar tekrardan eski halimize döndük. Cebimizde 5 kuruş da para kalmadı. Sıradan bir çöpçüye dönüştük ya. Böyle bir hayat olmaz olsun.
Ya biz niye bu duruma düşüyoruz ya?
Bence fakirin yüzünden. Fakir çok yemek yemeye başladı bu sıra.
Ya ne yemek yiyeyim? Ben bir şey yemiyorum.
Ya yeme şunu fakir ya.
Kilo aldın ya.
Yeme şunu ya.
Çok kilo aldın oğlum, bu göbek ne ya?
Of of. Neyse ben gidiyorum çöp toplamaya. Hadi siz de çıkın dışarı. Hadi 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 fakir yürü.
Abi nerede çöp toplayacağız?
Ben...
Mahmutların attığı çöpleri toplayacağız. Onları da sonra gidip satacağız arkadaşlar. Başka yapacak çaremiz mi var? O çöp benim lan.
Tamam o zaman al.
Aha deri atmış Mahmut. Oo çubuk da atmış.
Çabuk.
Başka Mahmutlar.
Tamam ben öbür tarafa gidiyorum.
Oo şu Mahmut'a bakın, karton atmış dışarı. Bunlar iyi para ediyordur ha. Şunu alayım bakayım.
Tamam siz onları alın, ben arkaya geçtim.
Fakir yardımcı ol, şu kutuları toplayalım. Boş kutu bunlar.
Tamam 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 alıyorum. Satarız kartoncuya.
Ben bu duruma düşeceğimizi hiç düşünmüyordum fakir. Hiç köşede para bırakmamışız.
Aa buradaki şeyi de aldım ben abi. Çöpü de aldım.
Şunu da kır. Hop tamamdır. 3 tane kutu buradan aldık.
Aha.
Bu çöp boş.
Ya bu çöp boş ya.
Lan. Ona fakir Sakar koşun koşun çabuk buraya gelin.
Dur dur abi ya, çöp topluyor.
Arkadaşlar köye madenci yeri açılmış. Şuna bakın. Bu yoktu daha önce.
Aha.
Merhaba ben geldim.
Biz girebiliyoruz mu içeri acaba?
Hey, giremezsiniz.
Aha.
Aa, nasıl ya abi, biz de bu köydeniz. Biz de bu köyün fakirleriyiz. Niye giremiyoruz içeriye?
Ücretsiz olmuyor.
Nasıl ücretsiz olmuyor?
64 TL.
Aha.
64 TL mi? 64 TL'miz yoksa içeri de almıyorlar. Bu fakirlik olmaz olsun ya. Uf.
Abi dur dur abi dur, elimizdeki çöpleri satıp gireriz. Aa havuç geldi hadi. Köylü verdi lan.
Ay.
Köylü verdi lan avucu.
Ana arkadaşlar köylü bile bana acıdı, şuna bakın, havuç verdi bana.
Aha.
Allah razı olsun köylü abi.
Bana da ver ya.
Ana.
Neyse bu çöplerin hepsini toplamışlar ya. Bizimkiler kadar aç gözlü kimse yok, yemin ederim.
Gel gel satmaya gidelim. Nerede
Bunları nereye satıyorduk? Aa, çöpçü Mahmut'a götürüyorduk bunları.
Nerede ki çöpçü?
Çöpçü Mahmut nerede?
Çöpçü Mahmut burada burada. Gelin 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 gelin. Daha dün açtı dükkanı arkadaşlar. Köyümüze çöpçü bile geldi. Hemen gidelim şunları satalım.
Ana arsaların fiyatlarına bak lan.
Ana ne kadar diyor? Oha!
Aa, bu ne lan?
Lan.
Fiyatlar bile düşmüş. Şuna bakın. Oha!
Bu ne oğlum?
1 TL ne oğlum?
Arkadaşlar her şeyin fiyatı bile düşmüş. Para da kazanamıyoruz artık.
Abi 4 TL kazandım, bu ne lan?
Ben de 1 lira kazandım.
Sakar. Bir tane kartonu 2 TL'ye veriyor. 6 TL param olacak. Başka da param yok.
4 TL bende var. Fakirde de 1 TL 10.000 TL.
Ben kartonlarımı satamıyorum.
Ana bunu da alamıyoruz niyeyse. Neyse bana bakın. Bir şey diyeceğim size. Bu iş böyle olmayacak. Çöp toplamayla hiçbir yere varamayız.
Abi madene girmemiz lazım. Oraya da giremiyoruz.
Madene girmek için bize para gerekiyor. Nasıl para bulabiliriz acaba?
Aslında odun kırıp çubuğa çevirirsek bunu satabiliriz.
Bakayım be. Aa doğru söylüyorsun. 5 tane çubuğa 1 lira veriyor. Biz gidip ağaç kırarsak ormandan deli para yaparız. Oha. Aferin lan Sakar.
Oha!
Hadi gidelim o zaman.
Hadi koş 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 koş. Allah. Arkadaşlar biz o 64 TL'yi toplayana kadar siz de umarım videoyu beğenip abone olmuşsunuzdur. Hadi bakayım canım ailem. Ben bizimkilere yetişeyim de ağaç kıralım. Hadi başlayın başlayın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bayağı bir odun topladık. Sakarla fakir de bayağı odun topladı. Şimdi bunları Mahmut'a satacağız. Şöyle çevirelim önce.
Benim 7 liram oldu.
Hop şöyle çubukların hepsini çevir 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 çevir. Şöyle satmaya başlayalım hemen arkadaşlar. Oo paralar gelmeye başladı.
37 liram oldu. 37 liram.
37 lira mı? Bende de bayağı oldu, şuna bak. Oha. Vallahi 64 TL'yi toplayacağım gibi duruyor. Hadi.
Fakir sende kaç var?
40 oldu.
7 lira.
Oğlum sen hiç kırmadın mı?
Kazmam yoktu ki, elimle bu kadar.
64 lira mı oldu? Oha! Arkadaşlar 64 TL'yi toplamayı başardım. <laughs> Siz ne yaptınız?
Abi bizde 37 TL var bende.
Bende de 7 TL.
Aa siz giremezsiniz ama.
O zaman sen gir.
Ama niye sen? Senin paranla biz giremiyoruz mu?
Aa öyle olmuyor. Kişi başı 60 64 müydü ya? Aynen 64 TL istiyorlar fakir.
Oo. Ne yapacağız?
Abi indirim yaparız.
O zaman siz bu baltayı alın hadi. Gidin ormanlığa. Hadi bakayım kolay gelsin. <laughs>
Of ya.
Yok.
Şuna bak, benim kadar toplayamamışlar. Beceriksiz bunlar, yemin ederim. Neyse.
Ya yürü ya.
Benim kazmam var mıydı evde, bir bakayım. Aa kazmam yok. Kendime bir kazma yapayım o zaman. Şuradaki ağacın birini devirsem ne olur ki, hiçbir şey demezler. Hemen hızlıca gidelim arkadaşlar. Kendime daha ben kazma yapacağım. Oho. Vallahi işim var. Şunu da ver. Hop. Tamam. Şimdi bunu çevireceğiz.
Eh.
Şunları bir atalım.
Gel ben sana veririm.
Ver ver.
Hop şöyle. Kendimize arkadaşlar hemen bir tane tahtadan kazma yapacağım. Daha sonra madenin içinde bunu yükseltiriz. Şunu da hemen alalım yanımıza. Bu da lazım olacak. Koş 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 koş. Sakarla fakirden önce madene girmem lazım. Daha var ya bu köyde zengin olma hayallerim var. Umarım bir gün olurum.
Al fakir sen.
Ver bakayım.
Aha, köy madeni. Abi selamun aleyküm, içeri girmek istiyorum.
Abi girebilirsin de ilk önce parayı ver.
Tamam ver abi. Oy, madene giriş bileti. Arkadaşlar bileti aldık. Yuppi. Abi giriyorum içeriye.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Şu bariyeri açalım şöyle. Şunu da kapatayım. Oy, ilk defa bir madene ineceğim köyde. Hadi bakalım. Allah.
Gel fakir gel.
Hii, elmaslar, zümrütlere bak.
Hadi gidelim.
Oha. Sakarla fakir umarım hızlı gelirler. Şöyle hemen bir taştan kazma yapalım arkadaşlar. Hop, şunu da ver. Tamamdır.
Ha biz de girebilir miyiz?
Hop.
Girebilirsiniz.
Teşekkürler.
Kazmamı da yaptım. Hoş geldiniz, sizi bekliyordum.
Selam. Hoş bulduk. Bize de kazma yaptın mı?
Daha taş kazmam var ya, demir bile yapamadım fakir.
Geldik geldik geldik.
Hemen şöyle fırın için taş kıralım arkadaşlar. Şu demirden de kazmayı yapayım.
Abi bana 3 tane taş ver.
Vallahi var ya, parayı bulduk arkadaşlar, çok mutluyum.
Al Sakar tahtaya.
Şunu hemen kırayım.
Sen bana ver taş. Ha aldım.
Hop, 8 tane oldu bile.
Kırılmıyor la bu taşlar.
Çık bakayım, fırın yapacağım.
Fakir baltayla kırmaya çalışıyor.
Yaptım.
Aa.
Kömürü koyalım. Aa, demir lazım bana.
Al oğlum al.
Şöyle 1, 2, 3. Bu demirler pişsin, size elmastan kazma yapacağım fakir.
Dur dur ben de getiriyorum.
Oo.
Elmas demişken zümrütler falan da var. Oha, benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Sakar, fakir, gelsenize buraya.
Dur geliyorum abi.
Bana bakın, biz bu köyde zengin olabiliriz aslında.
Nasıl olacağız?
Nasıl olacak?
Şu bir tane yeni yapılan yer var, arsalar var, gördünüz mü orayı?
Gördüm de 5000 lira 6000 lira diyor.
He, çok pahalı.
5000 ile 6000 TL diyordu. O arsanın bir tanesini kiralasak, sonra ben bir makine yapsam, köylülerden zengin olsak nasıl iş?
Nasıl olacak o?
Abi makine için de para lazım.
Bu köylüler şimdi zümrütü sevmiyor mu?
Seviyor.
Seviyor.
Tamam, ben de onları zümrüte dönüştürme makinesi yapacağım. Sonra da paradan zengin olacağız. Vallahi formül çok iyi.
Ya zümrüte dönüştürme makinesi köyler ne yapsın? Direkt zümrüt olmak istemez ki.
Sen öyle zannet, köylüler zümrütten başka bir şey sevmiyor Sakar. Onlar da parayı bulmuş. Neyse, şu demir hemen pişsin hızlıca.
Pişirme pişirme dur, elmas vereceğim ben direkt.
Ana, demirleri sen mi çaldın lan?
He, ben çaldım.
Ulan fakir, ulan fakir.
<laughs>
Bu var ya iyice dızcı oldu arkadaşlar.
Ama geri getirdim.
Vallahi dızcı fakir oldu.
Geri getirdim ya. Allah Allah. Ah.
Hop ben de alacağım dur. Ben de.
Ver bakalım elması.
Hepinize yapıyorum 3 tane.
Yap yap yap.
Yap bakayım.
Oy, madem var ya zümrüt kaynıyor vallahi. Ver bakayım bir tanesini. Tamam. Şu elmasları gözüme diktim. Oy, burada da varmış. Topla Allah'ım ya Rabbim, topla şunlara bak.
Ben zümrütleri alacağım, gideceğim köylerden alışveriş yapacağım.
Zengin olacağız. Saçmalama, parayla arsa alacağız. Sakın ha paranızı harcayayım demeyin.
Ya.
Ben sizi zengin yapacağım. Bana güvenin Sakar.
Bak paramız giderse vallahi kaç katını alırım ha.
Şöyle topla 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 topla. Oo arkadaşlar şunlara bakın. Şunları da ver. Şunları da ver. Kaç tane zümrütüm oldu? Oha, 10 tane olmuş bile.
Fakir nasıl düşmeyi becerdin? Bekle ben sana atayım.
Ver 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 ver. Şu elmasların da parasını ver Mahmut abi. Oo gel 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 gel. Bunu da aldım. Bunu da ver.
Abi ben bayağı paramı aldım ha.
Vallahi ben de paraya doydum. Arkadaşlar maden bize çok iyi geldi. Hepimiz zengin olduk neredeyse. Fakir ne kadar paran oldu?
Benim 1000 liram oldu.
1000 lira güzel para. Senin ne kadar oldu Sakar?
Hı hı.
Bilmem, ben sayamıyorum.
Nasıl sayamıyorsun ya?
Ver ben sayayım.
Al vereyim sana al. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var.
Evet, dolandırılacak arkadaşlar. İyi izleyin. <laughs> Neyse ben şu paracıklarımı almaya devam edeyim.
Sakar'ın da bir 1000 lirası var.
Çok güzel. Bende çok fazla para oldu arkadaşlar.
2000 lira var.
Sayamayacağım kadar. İnşallah arsaya yeter bu para.
Fakir abi şey versene paraları, onda kaldı zaten, arsa alacağız.
Envanterim doldu, vereyim mi?
Bir dakika. Şunu da alıyorum. Hadi bakayım. Şunu da ver.
Hadi hızlı ol abi ya.
Bitiyor. Çok toplamışım. Ne yapayım Sakar? Demirleri falan satmayacağım. Bu kadar yeterli olur bize. Hadi gidelim.
Dur dur, fakirden paraları al.
Arkadaşlar şimdi bu toplamış olduğumuz paralarla gidip o arsayı satın alacağız. Bir de ben malzeme siparişi vereceğim daha kargoya. Hadi bakalım, inşallah iyi olur. Hadi verin paraları.
O zaman fakirin paralardan da malzeme alalım.
Aynen öyle. Daha bende satılmayan şeyler de var. Envanterime para oldu. Şuna bakın. Ver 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 ver.
Hepsini attım.
Çubuk ne alaka ya?
Tamam. Hadi bakayım. Kalan paraları da al. Gel benimle. Yürü yürü yürü. Arsa satın almaya gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi gidelim.
İki tane arsa var şimdi. Hangisini alsak acaba?
Ucuzunu alacağız.
Pahalısını.
6000 TL'ye var. 5000 TL'ye var. Hangisi daha iyi?
5000 alak, 5000 yeter.
6.
Bence de ya. Çok fazla paramız yok. 5000'li alalım fakir.
Yok, iyi tamam onu alalım.
Tamam o zaman. Hadi adamla konuşalım. Selamun aleyküm zengin abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vallahi biz parayı bulduk. Bu arsayı satın almak istiyoruz.
Hangisini iki arsa var? 6000'li mi 5000'li mi vereyim sana?
Vallahi önce bizimkilere sormam lazım. Bir saniye. Sakar fakir.
5000, 5000, 5, 5,
Hangisi olsun?
6 olsun.
5.
Madem paramız var, 6 olsun bizim olsun Sakar. Güzel olsun.
Hayır ya, 5000 olsun, 1000 lirayla fabrikaya eşya alırız.
Neyse neyse. Abi ben 6000 TL'lik arsayı almak istiyorum.
Ana, ikisini birlikte alırsan indirim yaparım.
O kadar paramız yok ya.
Aha.
Fakir insanlarız biz.
Alalım la. Ne kadar indirim yaparsın?
Ana, size ikisini alsan 15.000 yaparım.
Ha?
Fakir dolandırıyor seni. Çekil şuradan ya. Abicim biz bu 6000 TL'lik arsayı almak istiyoruz. Şöyle paranı vereyim sana.
Tamam, göreyim, para meşin kırmızı meşin böyle bir şey derlerdi.
Aynen öyle. Al bakayım sen şu paraları benden. Hayırlı uğurlu olsun diyelim mi o zaman?
Dur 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 bakayım bir sayayım. Bina burada var. Aldım cebe koydum.
<laughs> Adam para sayıyor hala.
2000 burada var. Aldım cebe koydum.
Şuna bakın ya. Biz de arsamıza bakalım.
100 lira eksik. 100 lira mı ver?
100 lira eksik falan değil. Aa doğru. Buyurun.
100 lira mı ver? Heh, tamam. Eyvallah. Hayırlı olsun.
Hadi bakalım Sakar fakir, hemen şu bariyerleri yıkın. Burayı dükkan haline getirmemiz lazım.
Tamam tamam tamam.
Kır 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 kır.
Ama abi çok pahalıya aldın ya.
Olsun ya, ne yapalım, 6000 TL 6000 TL'dir. Şunu da bir kıralım.
Ya zaten küçük bir şey yapacağız abi. Büyük bir şeye gerek yok.
Yaptı ki.
Olsun Sakar. Burası ileride bizim evimiz de olacak, çalışma yerimiz de olacak.
Şimdi buraya ne yapacağız?
Şimdi arkadaşlar ben kargo siparişi vereceğim. Malzemeler gelecek. Sonra ne olacağını hep beraber göreceğiz. Bu köylüleri var ya öyle bir dolandıracağım ki zengin olacağız.
Abi ben bir yemek yaptırmaya gidiyorum. Karnım acıktı.
Yo yo yo.
La bir döner yaptır la, o kadar zengin olduk ya. Bir döner yaptırsın ya.
Bakın şimdi.
Geliyorum ya.
Size bir tane görev vereceğim. Gidiyorsunuz bütün köylere haber veriyorsunuz. Bay Doktor diyorsunuz, köylüleri zümrüte dönüştüren bir makine icat etti diyorsunuz. Tamam mı?
Uy, tamam ama döner yeriz giderken ona göre.
Tamam, bana da ketçap mayonezli yaptırın.
Yok getiremeyiz. Orada yiyeceğiz.
Fakir.
Orada yiyeceğiz.
İyi tamam. Ben de parayı bulunca hamburger yiyeceğim, görürsün. Hadi görüşürüz.
O bizsiz mi yiyeceksin?
Tabii ki. <laughs> Arkadaşlar biz de hemen hızlıca kargo siparişlerini verelim. Hadi bakalım malzemelerimiz gelsin o halde. Arkadaşlar kargocu birazdan gelmek üzere. Bütün kargolarımızı alacağız ve işleme başlayacağız. Hadi bakalım, umarım güzel şeyler olur derken kargocum geliyor. Oha. Ne kadar hızlı la bunlar. <laughs> Aleykümselam, gel kardeşim gel.
Abi selamünaleyküm.
Buraya bırakabilirsin eşyaları.
Bay Doktor Bey hanginiz?
Bay Doktor Bey benim. Burada bir tek ben varım zaten. Ha bir de Zengin Mahmut varmış.
Hem,
Ulan sen beni adamdan saymıyor musun la? Ben de buradayım.
Görmedim ya, nereden bileyim Allah Allah. Gel kardeşim, kargo benim.
sen misin abi Bay Doktor Bey? Ha, tamam abi. Abi bunun fiyatı ödendi galiba.
Şuraya bırak kardeşim. Aynen öyle. İnternetten ödedim ben onu. Al bu da sana bahşişim olsun.
Tamamdır abim eyvallah. Bir de abi şu 5 yıldıza bir bas la.
Tamam tamam, 5 yıldızdan sana puan vereceğim kardeşim, merak etme. Hadi görüşürüz.
Hadi kaçtım ben abi. Bas abi unutma.
Tamam hadi git la.
Bas la bas.
Allah Allah. Bir makine yapacağız, başımıza gelenlere bak. Neyse malzemeleri kontrol edeyim şöyle. Oy tamamdır, bütün malzemeler doğru gelmiş. Şimdi şunları bir alalım arkadaşlar. Makinemi yapmam lazım. Şunu da ver. Tamam. Evet, Sakar'la fakir gelmeden önce makineyi bitireceğim arkadaşlar. Şimdi makineyi şöyle yapacağız. Şöyle. Allah, buraya yanlış koyduk. Şunu bir kıralım. Kazmayı da boşa göndermişler. Ben kazma falan istemedim halbuki. Neyse. Şöyle hop. Şuradan devam edecek. Sonra buradan böyle dönecek. Tamam. Şöyle hop.
Ana bu deli ne yapıyor la burada?
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Hop. Aha ne oluyor la? Ana.
Bu ne la?
La deli.
Merhaba, hoş geldiniz Mahmutlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun lan sen burada?
Efsane bir makine yapıyorum. Ne yapıyorum biliyor musunuz?
Sen ne yapıyorsun la?
Sizi makineye sokup zümrüte dönüştürüyorum.
Lan duyuyor musun la?
Ana sen bizi mi dolandırıyorsun la?
Bu yemiş la kafayı la. Duyuyor musun la? <laughs>
Ana bana inanmıyorlar arkadaşlar, şuna bakın. Siz görürsünüz lan, 10 dakika sonra gelin buraya. Hatta 5 dakika sonra.
Ana sen bizi dolandırıyorsun. Yürü git la.
Ne dolandıracağım ya, siz görürsünüz, sizin paranızı bir alayım da nasıl zengin olacağım. Neyse hemen ben şu makineyi bitireyim arkadaşlar. Boş konuşanı Allah da sevmez.
Duydun mu la köylü? Ha burada duracakmışım da zümrüt ölecekmişim la.
Hop.
Ye ye ye.
Ana deli la bu bana gidiyor.
Ye.
Ya çıkar mısın kardeşim, makinemi tamamlayacağım ya.
Hadi.
Allah Allah.
Hala zümrüt olmadım ben. Ye ye ye.
Öyle olmuyor işte. Makineyi bağlayacağım, bilgisayarı da bağlayacağım. Sen görürsün.
Ye. Bir de kafanı bağla. Ye ye ye.
Ana bloklar yetmedi neyse. Arkadaşlar şunları bir kıralım üst taraftan. Vallahi bu bloklar yetmeyecek yoksa. Ver bakayım şunu da, şunu da ver. Demirim de var, onları da birleştiririm. Şöyle. Şurayı da kapatırsam iki blok daha lazım. Onu da arkadaşlar bendeki demirleri çevireceğim şimdi. Şuradan bir ağaç parçası bulayım.
Şuna bak la, blokları bile tamamlayamıyor la. Ye ye ye.
Ya gelmiş dalga geçiyor, şuna bakın. Git la başımdan. İşin gücün yok mu senin arkadaşım?
Ye. Ne yapayım kanki? Ye.
Tamam, şunu da çevirdik. Çalışma masamızı hemen şuraya ekleyelim arkadaşlar. Daha masayı falan kuracağım. Şöyle. Ana bir demirim daha olsa yapabiliyormuşum. Neyse. Tamam. Şuraya bir demir daha buluruz herhalde. Bakayım bir makineye. Oldu. Şimdi arkadaşlar bu makine buradan girecek. Buradan çıkacak. O yüzden makineyi de bilgisayarı şöyle koyacağım. Şöyle hop. Şunu da şöyle yapacağım. Hatta dur bunu bir kıralım. Şöyle hop. Hop. Şunu bir daha kıracağım. Yanlış koyduk.
Buna makine bitti mi la?
Yo makine falan bitmedi de bu paralar ne la böyle?
Buna bu
<chuckles>
Ana.
deli atıyor.
Güzel. Güzel gösteri. Sana para atıyorum. Ye ye ye.
Ver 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 ver. Bedava parayı severim. Sizi gidi enayiler sizi.
Allah iyi.
Aynen la hadi bitir la bitir la hadi la hadi la. Ben de bakalım ben de.
Çık bakayım şuradan. Ya makinemi yapana kadar bana zaman verin. Bir şey diyeceğim. Bana bir tane demir verir misiniz?
Aynen yok vermem.
Tamam. Sizle görüşeceğiz. Çıkın lan mülkümden. Vallahi polisi çağırırım ha.
Oho.
Tamamdır. Dönüştürücü makinesi en önemli parçamız bu arkadaşlar. Şimdi bu dönüştürücü makinesini şöyle koymam lazım. Tam şuraya. Tamamdır. Şöyle redstone sistemini de bağlayalım. Şunları da ver. Hop. Şuradan şöyle bağladık. Şurayı da bağlayalım. Bir dakika olmadı. Şöyle tamam. Makineyi de bağladık. Şimdi arkadaşlar bunu da bilgisayara bağlayacağız. Onu da şuradan mı geçirsem acaba? Neyse şunu bir kıralım. Şöyle yapacağız. Hop hop hop. Tamam, şuraya da bir blok koyacağız. Tam bilgisayarın arkasına bağlayacağım. İşlem tamamlanacak arkadaşlar. Bunu da toprak bloğu yapalım.
Gidiyorum la ben bir. Yapacağım mı artık şunu, gidiyorum ben.
Aa, siz makineyi mi test edeceksiniz?
Eee,
<laughs> Sizi gidi şanslılar sizi. Yalnız makine pahalı, haberin olsun.
ne kadar?
Buraya girişin parası ne kadar biliyor musun sen?
<laughs> O ne kadar la?
Toplamda 2000 dolar kişi başı.
Niye? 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 Hadi la orada manyak bir dedi la.
<laughs> İnanmadı arkadaşlar, gidiyor, şuna bakın. Neyse makinemizi hemen tamamlayalım onlar gelene kadar. Hop şöyle. Bunu ters tarafa koyacağım. Şöyle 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 şöyle, tamam. Hop.
1000 dolar olur mu la?
Tamam, makine bitti arkadaşlar. Bu makineyle dönüştüreceğiz artık köylüleri. Hoş geldin.
1000 dolar olur mu la?
Hadi sana 1000 dolar yapayım. Ama bak bütün köylülere haber ver, tamam mı?
Yeah, yeah, yeah. Tamam la. Allah.
At bakalım paramı.
Hop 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 hop.
Ana.
Ya bu ne ya? Bunlardan değil. Bunlardan istemiyorum.
Ana alo.
1000 dolar atacaksın.
Al işte orada 1000 dolar var la.
Hayır, bunlardan istemiyorum. Olmaz vallahi. Makineyi falan kullandırtmam size.
Ana bitti mi bitti mi?
Bitti bitti.
La bir dakika dur la, ben geldim ilk önce.
Ana valla ne kadar?
Kardeşim, sen sıranı bekleyeceksin. Önce arkadaşı halledeceğiz.
Ana fiyat ver fiyat.
Fiyat 2000 dolar.
Ana 2000 dolar vermem ben buna.
Sen bilirsin kardeşim. Çıkınca görürsün artık. <laughs> Dostum para hazır mı?
Ana var.
Dur bakalım la. La bir sus la. İlk ben geldim la, git la buradan.
Ana la belki seni dolandırıyorum belki olmayacak.
Sana ne la, git la fakir. Allah Allah.
Ya bana inanmıyorlar arkadaşlar. Siz görürsünüz lan. Kardeşim parayı verecek misin?
Ah.
Hadi bekleyenler var.
Habını kov, habını kov. Ben bunu sevmedim.
Hadi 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 hızlı ol. Daha bir sürü köylü gelecek. Bu ne? 100, 200. Şunları düzgün at kardeşim ya. Vallahi seni kovacağım şimdi ha.
Al ya, Allah Allah.
Ver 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 ver. 6, 10 tamamdır.
Şimdi ne yapacağım?
Evet
Hele bir dönüşmeyeyim, polisi çağırırım.
şimdi ben kodları yazacağım. Sen bunun üstüne çık bakalım.
Çıktım.
Tamam bekle. Hemen bilgisayara oturuyorum. Emerald Villager nokta exe basıyorum. Bastım. Aha vallahi kod çalıştı.
Ana ne oluyor la, başıma bir şeyler geldi la. Ana oldu mu la?
Oy olmuş. Başardım. Yes be, biliyordum başaracağımı.
Ana yaptı la.
<laughs>
Ana oldum la, zümrüt mü oldum la, bakayım la. Ana olmuşum la.
Ana zümrüt oldun lan.
Aynen öyle. Ne dedim ben size?
Ana.
Gel gel, sıra sende şimdi kardeşim. Ver bakayım 2000 dolarımı.
Ana sen ona 1000 dolar yaptın la vallahi şikayet ederim.
O bana yardımcı oldu. O yüzden 1000 dolar. Sen bilirsin. İstersen yaptırma. Nasıl olsa herkes gelecek.
Ana ben de 1000 dolar veririm bana ne lan?
<laughs>
Bana ne oğlum ben de 1000 dolar veririm.
Ben gideyim de hava atayım la. Ana.
İyi tamam o zaman. Hadi sana da 1000 dolara yapayım. Ama gidip köylülere 2000 dolardı, tamam mı?
Ana 2000 dolar dersen dolandırılmış olur ama.
Olsun olsun, sen 2000 dolar olduğunu söyle. Hadi bakayım gir makineye.
Hani tamam giriyorum giriyorum.
Hadi bakayım kodları yazalım hızlı bir şekilde biz de. Emerald nokta villager nokta exe. Enter. Bastım vallahi. Hadi bakalım.
Hani geldim lan.
Oy ne ara dönüştün lan? Çok hızlı makinemiz. Oha.
Hani var la oldu hemen. Aha bir tane daha geldi.
Bir tane daha mı? Aa biri daha gelmiş.
Ana ben geldim la, ben geldim la, çık la çık. Duyduğuma göre öyle bir şey varmış. Kaç? 3000 dolar dediler bana.
Kardeşim dur bir saniye. Aa gitti. Lan bütün köylülere haber ver. Herkesi çağırın buraya.
Tamam tamam.
Aa gitti tamam. Kardeşim 2000 dolara yaparım sana. Geç hemen makineye.
Ana bana 3000 dediler la, ben 3000 vermek istiyorum.
Sen kimseye söyleme. 2000 hadi hadi, senin için 2000 yaptım bugün.
Allah 3000 yok la, ben 3000 vereceğim.
Ana manyakla bu köylüler. Tamam gir hadi makineye, başlatıyorum.
Çabuk la.
Emerald Villager nokta exe enter. Bastım vallahi, hadi bakalım.
Ana oğlum mu la?
Olmuş. <laughs> Oldu tabii kardeşim.
Ana oğlum la oğlum la oğlum la oğlum la.
Bir şey soracağım.
<laughs> Ne?
Siz niye böyle zümrüte dönüşmeyi seviyorsunuz?
Ana sana ne la, bu bir meslek sırrı.
Ana meslek sırrı diyor, şuna bak. Lan zengin gördün mü? Nasıl zengin olunuyormuş ha? Parayı kırdık bak. 5000 dolar para kazandık.
Ana makineyi bana sat la. Sat da makineyi bana.
Hayır, makineyi sana satamam. Birazdan Sakar'la fakir gelecek zaten. Onlarla beraber dükkanımızı güzelleştireceğiz.
La oğlum sat la, 20.000 dolar veririm la.
<laughs> Olmaz. Sana 100.000 dolara bile satmam. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi deli para kazandık. Sakar'la fakir bu parayı görünce inanamayacak. Bayılacaklar, görürsünüz. <laughs>
La kimse gelmedi mi buraya?
Oo fakir bey hoş geldiniz.
Aa, kimse gelmedi mi?
Al al, gözün dolar görsün fakir bey.
Lan? Hı? Dur la elinde daha var.
<laughs>
Daha da var galiba.
Lan gel lan. Gel lan gel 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 gel.
Ana lan ne oluyor? Oha, bütün köy gelmiş.
Oha manyak herif.
Gelin lan gelin lan gelin.
Arkadaşlar şuna bakın. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hani vallahi şey dediler lan, zümrüt oluyoruz dediler.
Ana blok.
Tamam tamam, hepinizi zümrüte dönüştüreceğiz. Sakar kişi başı 3000 dolar topla bakalım hemen hızlıca.
Ben alalı çok oldu.
Tamam, ver o paraları bana şimdi.
Hayır ya yok.
Sakar vallahi makineyi çalıştırmam ha.
Lan bana da ver la.
En son size ben dağıtacağım ya.
Hayır sonra dönüştükten sonra vereceğim öyle dediler.
La benim 100 dolarım var la.
Tamam neyse o zaman. Hadi herkes sırayla şu makineye geçsin bakalım. Sıra sıra geç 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 geç.
Bunu tamam tamam geçiyor.
Arkadaşlar arkamdakilerden gelen parayla efsane bir yer yapacağız. Hadi bakayım hepsi sıraya geçsin. Başlatıyorum.
Tamam tamam başla, daha çok sıra var.
Bana başla başla.
Emerald nokta exe enter. Bir tanesi gelmesi lazım. Bakalım.
Aha.
Aha gelmedi la biri. Fakir göndersene bir kişiyi.
Geliyor geliyor geliyor, gönderdim.
Arkadaşlar makine tutukluk mu yaptı acaba? Emerald nokta villager exe enter.
Ula çalışmıyor la bu, çalışmıyor la bu.
Nasıl çalışmıyor ya? Aa geldi geldi.
Aha.
Oldu oldu oldu. Vallahi olmuş.
Oldu la.
<laughs>
Makine bozulmuş bu arada.
Ha. Tamam tamam, yok yok, bozmamış bozmamış, sakin ol.
Tamamdır, hadi bakayım hepiniz geçin. Şimdi hepsini arkadaşlar zümrüte dönüştüreceğim, iyi izleyin. Evet, hepinizi zümrüte dönüştürdüğüme göre artık köylerinize gidebilirsiniz.
Alo.
Kendinize iyi bakın zümrüt köylüler.
Ana abi gitmiyoruz, dur dur bir şey diyeceğim.
Sağ olasın la sana.
Ne demesi ya, hadi gidin kardeşim, daha dükkanı geliştireceğiz biz. İşimiz gücümüz var.
Ana bunun elmasını yap la.
Elmasını mı? O da güzel fikirmiş. Diğer bölümde yaparım belki.
Aha.
Neyse fakir bana bak.
Hı, hı.
Sen şu paraları al şimdi, git bir sürü elmas bloğu getir, tamam mı?
Tamam tamam.
Ana biz paraları verdik lan.
Tamam.
Al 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 şunları al benden, ben Sakar'dan alacağım zaten.
Tamam ya.
Bu para sana hayli hayli yeter. Hadi köylüler kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iş yerimizi de geliştirdik. Ben size zengin olacağımızı söylemiştim. Bakın ne oldu şimdi?
Parayı oldu.
Vallahi zengin olduk la.
Neyse bana bakın, bu makineyi sakın satmayın. Bütün köyü satın alacağız, anlaşıldı mı?
Tamam tamam anlaştık.
Onu bana deme, buna de.
Neyse hadi gelin içeriye.
Anlaştık ya.
Şu makineye bir son kez bakayım. Buraları da hep elmasa çevirelim. Bu makineyi var ya gözümüz gibi saklamamız lazım arkadaşlar. Neyse umarım video hoşunuza gitmiş doktor ailesi. Görmüş olduğunuz gibi bugün fakirden zengine döndük.
Like atın, abone olun.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Yarın görüşürüz artık. Bıyıklı fakir.
Bay bay.
Ben eve gidiyorum, ben para yiyeceğim biraz.
Bıyıklı fakir.
Ne?
Tam iş adamı gibi olmuşsun ha.
<laughs> Param da var.
Al fakir, hadi gidelim.
Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.